Bir alimin cenazesi defnedilirken bakın, yaşlı bir adam ağlamaya başlıyor. Ona diyorlar ki, nedir seni ağlatan, niye ağlıyorsun böyle? Ey ihtiyar, niçin bu kadar ağlıyorsun? Dedi ki, benim ömrüm ondan daha az değildi. Ama benim hazırlığım ondan daha az. O alimdi, ilmiyle amel etti, ibadetler yaptı, taatlerle vaktini geçirdi, ömrünü geçirdi. Allah'ın razı olduğu bir şekilde bir hayat sürdürdü. Vefat etti. Aynı yaşlarda benim diyor ömrüm ondan az değil diyor. Ama diyor benim hazırlığım ondan az. Ondan daha az. Ben yapmadım. Ben hayırlarla geçirmedim vaktimi. Ölümden ibret aldı yani, ders çıkarttı. Yani ölüm bize uzak değil. Hazırlığımız eksik demek istiyor. Biz de kendimizi yoklayalım. Ölüme hazır mıyız? Ahirete hazır mıyız? Amellerimiz ne kadar?